Düzce Belediye Başkanı Dursun Ay son günlerde Düzce sokaklarında dolaşan ve vatandaşların ilgi gösterdiği atlı zabıtalarla ilgili olarak konuştu. Sosyal medya üzerinden yapılan eleştirileri değerlendiren Dursun Ay, Düzceliler atlı zabıtamızı çok sevdi. Ancak eleştirenler neden eleştiriyor? Bunu anlamak mümkün değil. Eğer eleştirenler renkleri beğenmediyse şimdilik elimizde bu renk atlar var. Ancak vatandaşlarımız bu atları da atlı zabıtaları da çok sevdi dedi.
Atlı zabıtalarımız devam ediyor arkadaşlar. Atlı zabıtalarımızın belli bir güzergahı, belli bir çalışma performansı var. Genelde öğlenden sonra hava biraz serinleyince çıkıyor atları, çünkü öğlen sıcağında çıkarmıyoruz. Yani ikindi gibi çıkıp yatsı gibi nöbetleri bitiyor. Bunlardan halkımız genelde memnun. Biz memnuniyet görüyoruz. Eleştirenler olursa eleştirilerini bize bildirsinler. Atların rengini beğenmiyorlarsa şu anda bu renkler var. Veya neyin eleştirilerini merak ediyorum doğrusu. Yani bana eleştiriler gelsin, ona göre onların da eleştirilerini açarız.